Sonunu düşünmeyen, ülkesini bağımsızlık noktasında ileriye götürmek isteyen bir felsefe, bir anlayış vardı.
Yalova Üniversitesi Rektörlüğü tarafından organize edilen ve Doçent Doktor Muhammed Ceyhan'ın bilgi verdiği on beş Temmuz konulu konferans gerçekleştirildi.
Orta Asya'dan beri iki bin yıllık bir devlet geleneğine ve dahi felsefesine sahibiz, birikimine sahibiz. Bir o kadar da devlet felsefesi kadarıyla da milletimiz de birçok birlik ve beraberlik noktasında birçok tecrübeye hakim ve sahiptir.
Yalova Halk Eğitim Merkezi'nde Yalova Üniversitesi Rektörlüğü tarafından gerçekleştirilen konferansa Yalova Valisi Muammer Erol ve Yalova Protokolü katıldı.
yüz ellinin üzerinde devlet, on altı tane çok büyük imparatorluk diye tabir edilen devletler kurmak suretiyle edinmiş bir milletiz ve toplumuz. Dolayısıyla tecrübemiz çok büyük.
Geçmişten geleceğe tarihten çıkarılan dersler başlıklı on beş Temmuz konferansı konuşmacısı Doçent Doktor Muhammed Ceyhan konuşmasında Türk milletinin Orta Asya'dan Selçuklu'ya, Osmanlı Devleti'nden Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna kadar ki istiklal mücadelesine ve bağımsızlığına düşkün olduğuna değindi.
kırk tane çerisiyle Kürşat altı yüz otuz dokuzda Çin sarayına karşı isyan ettiğinde binlerce kişiye karşı kırk kişinin isyanının altında da sonunu düşünmeyen, ülkesini bağımsızlık noktasında ileriye götürmek isteyen bir felsefe, bir anlayış vardı.